Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival serimin ikincisi gelecek. Üçüncüsü diyeyim. Bu haritada ikinci. Ben video öncesi şurada kapının önünde bir tane zombi vardı. Onu öldürdüm. Yatağımı da şuraya koydum. Uyudum, sabah. Şimdi devam edelim ama hayır, devam edemem. Ya da edebilirim. Aç büyüsene. Tamam. Birazcık odun kıracağım. Ama benim madene girişmem gerekiyor artık. Çok yavaş gidiyoruz. Yine böyle dediğim gibi 10 dakikalık bir video olabilir. Bunları neden elime kırıyorsam? Aa, kil mi onlar? Aa, evet, kil. Tamam, iyi. Evimi yapmamda işime yarar. Zombi de bana geliyor ama. O gelemeden ben bunları alırım. Evet, evimin içine tuğla döşerim. Buraya gel örümcek. Aa, yol yaptık yanlışlıkla. Ah. Küremle öldürdüm. Yol yaptık diye küreğin canı da gitti ya. Yeni bir kürek. Tamam. Madenimiz nerede olsun? Orası suya yakın. Burası olsun. Şöyle iki blokluk. Aa, yeni yapmıştım. Ha. Taşlara ulaştık. Evet, taş. Şöyle zaten çok taş toplamaya gerek yok diye düşünüyorum. Slab yapabilirim. Yukarı çıkalım. Önce bir tane bundan yapacağım. Bir tane de balta. Çünkü çok işime yarıyor. Kılıca şimdilik gerek yok. Biraz daha aşağı inersek.
Arkadaşlar şu zincir zırh nasıl yapılıyor? Ben çok merak ediyorum. Bunlardan mı yapılıyor? Şu tarafa doğru kazalım birazcık. Kömür bulsaydık iyiydi ya. Aa, kömür. Çok iyi. Hemen bir tane meşale. 8 tane yaptık. Olsun. Yine de çok iyi. Ne yaptıysam tamam. Biraz da bu tarafa kazalım. Bir de demir bulalım. Hadi be. Şöyle buraya koyalım. 3 blok. Gideyim. İyi oldu ya. Madeni severim. Ha. Tamam. Şimdi evimize gidelim. Biraz da evimize ışık koyalım. Şimdi bir tane buraya koyayım. Bir tane de buraya koyayım. Fırın. Fırın önceliğimiz. Fırınımız burada olsun. Biz gelene kadar bunlar pişsin. İki tane koysak yeter herhalde. Canım çok gidiyor böyle yapınca. Yapamaymış. Biraz da kömür alalım. Bir tane daha. Yapmaya çalışıyorum ama. Dışarıdan ses geliyor arkadaşlar. Yemek.
İyi, tamam. Sen geleceksin buraya. Ah. O zaman ben gelirim. Hadi. Hayır. Hadi de. Hadi bir tane daha vurayım. Bak sen beni vuramazsın. Artık. Vurma. Çok vuruyor. Yaklaştım. Evet, tamam. İyi. Bundan sonra tarıma geçeriz. Öyle. Şimdi kaç dakika olmuş? 7 dakika. Tamam, tarıma gideriz. Şimdi ne pişirelim? Yemek. Yemek önceliğimiz. Bu arada fırında bug olmuş. Ha, tamam. Ne yapabilirim başka? Işık yapacağım. Bir tane bundan, bir dakika arkadaşlar, videoyu bölmem lazım. Evet arkadaşlar, video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Etlerimiz pişmiş. Çok iyi. Tarım için gidelim birazcık. Çimen toplayalım. Bunu değil. Şunu da kırayım. Çimenler hadi. Güzellik yapın. Evet, bir tane çıktı. Hadi. Bir tane daha. İki tane mi sadece? 3-4 tane olsun bari. Ekmek yapmaya kolay olur. Hassasiyetim çok fazla galiba. Ama 4 tane çok iyi. Biraz daha uğraşalım. Tamam, yeter ya. Şu tavuk sabahtan beri gözüme çarpıyor. Buraya gel. İyi geceler. Arkadaşlar ben bir köye gittim. Köy bulmak istiyorum. Tamam, odunum vardı galiba. Yoksa da alırız. Kaç odunum var? 13. Onunla 4 tane yapılıyor. Bir tık yaparsak tamam, 6 tane yeter galiba. Yeter mi ki? Yetmez mi? Bu kadarcık.
Mıdır nedir? Her ne halt gelmiyor bilmiyorum. Ah, yumurta. Demir bulsak kova yaparız. Kovayla da süt alırız inekten. İnekten süt alırsak da pasta yaparız. Evet. Pasta işimize yarayabilir. Bir de ben şu basamak yapmak istiyorum bir tane değil. Niye bir tane? Hayır. Bir tane de bundan olsun. Öyle oluyorsa böyle olacak. Sen alttan açılıyor mu? Ha, oluyormuş. Tamam. Sen de burada kal. Tamam arkadaşlar, oldu. Bu kapıdan çıkacağız ama. <laughs> Kum alalım. Konuk oyuncu yapsak mı ki bunu? Konuk oyuncu. Konuk oyuncu. Ah, kürek kırıldı. Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Bir tane ay kömür. Tamamdır. Şimdi bir tane daha soba yapacağım. Fırın. Onu da tam üstüne koyacağım ama bir tane cam ver bana. Şöyle yapalım. Hı, tamam oldu. Dışarıdan görüntüsü hoş olmaz. Bunları yan yana koyalım o zaman. Sen bir gel. Bunu buraya koyacağım. Bunda çok mu şey var? Şunları alalım. Şimdi 12 dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu kapatalım. Arkadaşlar, evimizi düzenledik bu videoda. Bir tane maden yaptık. Maden önceki videoda mı yaptık? Yok, bunu da yaptık. Camları hazırlıyoruz. Bu videodan bu kadar yani. Bence oldu. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.